Hayalinizdeki dolabı kurmaya hazır mısınız? Haydi o zaman başlayalım. Öncelikle gerekli olan malzemeleri hazırlıyoruz. Kutuları açmak için makas veya maket bıçağı ve montalama için tornavida veya matkap yeterli olacaktır. Kutuları açarken malzemelerin zarar görmemesi için yavaş bir şekilde açıyoruz. İş sağlığı için vida ve kesici malzemeleri yere bırakmamamız önem taşıyor. İlk olarak ünitemizin alt destek bölümünü gerçekleştiriyoruz. Alt destek bölümü için gerekli vidaları taktıktan sonra monte etmeye başlıyoruz. Alt bölmeyi birleştirerek ayakları takıyoruz. Tamamladığımız alt bölümü ters çevirerek üzerine raf bölmelerini ekliyoruz. Bölmelerin vidalaması gerçekleştirilerek desteksiz durmaları sağlanır. Ray mekanizmaları takılarak rafların kolay bir şekilde takılması için zemin hazırlanır. Üçüncü aşamada dolabın raflı bölmesinin takılma işlemi gerçekleştirilir. Bu işlemden sonra raflar yerlerine oturtulur.
Dördüncü aşamada dolabın askılık bölümü gerçekleştirilir. Bu aşamada dolabın yan bölmeleri takılarak kontraplak kısmı yerleştirilir. Bu aşamada montelemenin doğru yapılması için iki kişinin destekli şekilde işlem yapması daha sağlıklı olacaktır. Beşinci aşamada üst bölme yerleştirilerek arka bölüm desteklenerek sabitlenir. Altıncı aşamada rafların birleştirilmesi gerçekleştirilerek yerlerine yerleştirilir. Raflar yerleştirilmeden önce kulpların takılması önemlidir. Yedinci aşamada dolap kapıları hazırlanarak montelemesi gerçekleştirilir ve dolap kurulumu tamamlanır. Dolabımız hazır. Güle güle kullanın.